Sünnete bağlılık. Fahr-i Kâinat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Size iki şey bırakıyorum. Bunları tutarsanız asla dalâlete düşmezsiniz. Allahu Teala'nın kitabı ve sünnetim. Bu ikisi Havz-ı Kevser'e kadar beraberce ayrılmadan geleceklerdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi yolunu sıkı sıkıya takip etmemizi istemiştir. Cenab-ı Mevlamız da müberra kitabımız Kur'an-ı Kerim'de kurtuluş çaresi olarak sünnet-i seniyyeyi göstermiştir. Muhakkak ki sana biat edenler Allah'a biat etmektedirler. Allah'ın eli onların ellerinin üzerindedir. Kim ahdini bozarsa ancak kendi aleyhine bozmuş olur. Kim de Allah'a verdiği ahde vefa gösterirse Allah ona büyük bir mükafat verecektir. Fetih Suresi. Ashab-ı kiram efendilerimiz sünnete bağlılıkta eşsiz kimselerdi. Bir sonraki nesil tabiinde ashab-ı kiramdan görüp duyduklarını derlediler, sistemli bir ilim haline getirdiler. Hadis, fıkıh ve tefsir ilmi bu sayede ortaya çıktı. Yine mezhep imamları bu bilgiler sayesinde hükümlerini vermişler, içtihatlarını Kur'an ve sünneti esas alarak yapmışlardır. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.